Arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kardeşimin verdiği görevlerle oyunu bitiriyorum. 3 tane yani görev değiştirme hakkım var. Mesela, ve kardeşim de burada, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşimin ismini eğer ki 100 abone falan olursam söylerim. Ve arkadaşlar başladık, ilk görevi alabilir miyim?
İlk görev ne olsun? Odun bu.
Çölde odun ne arasın? Ama arkadaşlar
Bir bulacağız.
etrafa bakmamız lazım. Yani toprak yerler de olabilir. Buralar toprak ama yok. Bir de arkadaşlar bu eşyalarda yolda gelirken yani etrafa göz atarken Nether portalında buldum. Oradan aldım ve tekrar buraya geldim. Etrafı gözetliyordum. Uzakta bir yerdeydi. Yemek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar, yani kardeşimle birlikte videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, bir de yorumlara bekliyorum. Fidan ara. Doğru çimbolo. Oyun donuyor. Bir de arkadaşlar hastayım, sesim yani sesimden dolayı anlayabilirsiniz.
Tamam,
Her like bir geçmiş olsun.
Tamam,
Ve odunu buldum. İkinci görev ne olsun?
İkinci görev düşünüyorum.
Hadi çabuk ben de bu odunları alayım.
Demir bul.
Demir. Çok kolay.
Nereden?
Demir golemden. Çalışma masası yapmama gerek yok zaten. Köylerin içinde var köy evlerinin. Bir tane burada spawn point alalım. Görevler zorsa görev değiştirme, 3 tane görev değiştirme hakkım var. Eğer ki görev değiştirme haklarım biterse bir de o görevi yapamazsam video biter.
Tamam. Bir dakikan var demir golemi kesmek için.
Bir dakika.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Demir golem. Hangi bir verimlilik?
Demir golem.
Bu arada sana bir ipucu vereyim. Demir golem yukarıdaydı.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü sen videonu başladığında ben gördüm.
Bu ipucu değil ki söylediğin. Neyse.
Yukarıda bir yerde.
Oyun fena kasıyor. Değil mi?
Evet.
Her zaman video başladığımda oyun kasıyor arkadaşlar.
Bir patlama mı oluyor? Ne oluyor? Oyun kasıyor.
Hani? O yukarıda devler var. Ha, burada. Ama oyun donduğu için ben yapamam ki, yanına gelip blok koyacağım. Oyun fena donuyor arkadaşlar. Vurup kaçmam lazım. Vurdum. Vuramamışım. Aa, vurdum. Hayır, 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 hayır. 2, 2, 3, 4. Canım az. İşi sıkıntıya almayayım diye 4 tane koydum. Kırılacak baltam. Keskinlik var mı? Kırılmazlık. Hangisi daha çok vuruyor? Bu 2. Bu 1. Tam bununla vuracağım. Bu da kırıldı. Bu da kırılmaz umarım. Diğer görevim ne?
Diğer görevin ne olsun?
Sen düşün, ben de bir demir kazma yaparım.
Diğer görevini şu anda düşünüyorum.
Yolda gelirken bir köpek buldum. Evcilleştirecektim yani etrafı ararken. Kemik yazmıştım. Kreatiften. Yani kreatiften geçiyorum. Hayır, çok zombiler.
Bir piramit buldu.
Piramit. Ben bunu değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin ama Değiştirme ama 2,5 dakika var ha.
Ama değiştirmeyeceğim. Ne 2,5? 3 olsun.
Hayır.
3 olsun.
Tata. İzleyiciler abone olup like atsın.
Evet arkadaşlar, abone olun, olun. Şimdi abone olup like atmalısın arkadaşlar. 3 dakika olacak. 2,5 dakikada bir piramit bulamam.
Demire ihtiyacımız var.
Ve onun butona basın. Buradan şurası. Ve abone oldular. 3 dakika oldu mu?
Evet oldu.
Teşekkürler arkadaşlar. Sizin sayenizde yani biraz zaman kazandım. 30 saniye. Ama şimdi süre başlamadı. Değil mi? Yakınlarda canavar var.
20 saniye sonra görev başlayacak.
Hayır, uyandığımda.
Hayır.
Hayır, uyandığımda.
Tamam.
Ne yaratıkmış kardeş. Kanka
Burada benden başka yaratık var mı?
Uyuyamıyorum ki. Enderman yüzünden mi acaba? Hayır. Canım az. Hayır. Ya nereye geçeyim?
İstediğim bir yerde ama 20 saniye sonra.
20 saniye değil, uyandığımda.
Tamam. Görevim başladı.
Evet, başladı.
Çabuk olmalısın çünkü sayı.
Ay yarık. Keşke yarık bulsaydın deseydin. Bir kalbim var.
Sonra derim.
Yarık var zaten.
Görevi başaramazsan video iptal.
Yo. Haklarım var.
Ya onlar değiştirmek. Son bir dakika kala değiştirebilirsin ha.
Hayır.
Bu gelincik size arkadaşlar, abone olanlara. Bir dakika, taş.
Zamanın gidiyor ha.
Taş lazım lazım. 4 tane aldım. Sanırım bulam. Bildim. Neyse, değiştirme hakkımı kullanıyorum.
Son iki değiştirme hakkım kaldı ve sonrakini ben düşünene kadar sen biraz kısır.
Evet, değiştirme. Tamam arkadaşlar. Kalkan elimde mi? Tamam.
Tamam, buldum görevini.
Bir dakika, bunları alayım. Söyle.
2 dakika içinde kömür bulmalısın.
2 dakika.
Evet.
Çok kolay. Yarık nerede? Çakmak sakızı alalım. 2 dakika içinde değil mi?
Evet. 2 dakika başladı.
Tamam. Hop. Buldum say. Set var mıydı? Bakır set.
Evet, vardı.
Tamam, bakırları alalım. Ha, bu kömür buldum.
Envanterini alıp yukarı götürmelisin.
Yok, görev tamamlandı. Bir görev daha söyle.
Full istediğim bir set ol.
Ben bakır set alacağım. Kaç dakikada?
3.
Ne üçü, pişirene kadar 5 olsun.
Bana ne 3 dakika. Ya yaparsın ya da halkını koyarsın.
Ya bunun verdiği görevlere bak videonun başında. Yani 11 dakika oldu. Bir kömürle 32 tane pişiremem ki. Daha fazla kömür lazım.
Daha fazla kömür yok.
Nasıl yok?
İstersen etrafa bak. Deli gibi ararsan bulursun.
Bulana kadar. Kömür yok arkadaşlar.
Odunla tahtalarla
Malum tahtalarla yapacağım. Etrafta fazla bakır var. Ama hiç demir bir de hiç kömür yok. Bir dakika arkadaşlar, fidan lazım pardon. Birinci set. Zaten pantolon var.
Zaten 1,5 dakika kaldı.
Ne çabuk. Ekmekleri yapayım pişene kadar. Yeter. Bunlarla da glaçlar için bir blok yapacağım. Pardon MLG. Neyse etme. Bu kadar yeter. Tamam, kask yapabiliriz. Bir dakikam kaldı. Değil mi?
Evet. Bir dakika kaldı şu an. Bir dakikada yapabileceğim mi bilmiyorum.
Yaparım. Sen?
Ben bir dakikada full demir set olur. Şaka şaka.
Keşke iki tane yapsaydım ocak. Son iki tane. Daha iki hakkım var bir de.
Çabuk ol. 40 saniyen kaldı.
Sanki süre sayıyorsun. Ha, tamam. Görev. Tamam. Tamam.
27 saniye kalmıştı, görevini tamam. Başarmaya yakın. Neden biliyor musun? Çünkü altın pantolon var.
Yo. Yo, full set olman lazım dedi.
Full bakır set olacağım dedin.
Yo. Yok. Hayır.
Tamam. Sıradaki görevin sıradaki görevin ne olsun?
Ben bir balta yapayım bir dakika. Gel. Nether'a git biliyor. Bir dakika, bir dakika, hayır. Odunlarımın hepsi pişecek.
Elmas bul. Sıradaki görevim elmas bul.
Ama 15 dakika değil mi?
5 dakika içinde.
Arkadaşlar elmas bul. Elmas mı bulacağım ben?
Evet.
Yuh. Hayır, bari elmas videonun sonlarında doğru.
Bak ben sayıyorum, su içmeye gidiyorum. O sırada da sen yaratıcılıktan koyma ha.
Yok yok, merak etme, koyma.
Sonra video bitince bakacağım ha.
Demir bul. Tamam.
Bak, arkadaşlar bu yaratıcıya koysa yorumlara yazın. Hileci.
Hayır, meşale yok. Malum böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar yaratıcılıktan bir meşale alalım. Ha, geldim. Tamam. Şeye kadar geldik yani kayrak taşına. Umarım bir mağara çıkar. Demir buldum. Ama kömür bulamadım. Çok karanlık. Bir meşale. Derken hayır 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 hayır. Hayır, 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 arkadaşlar çok kolay yaparım. Yaratıcılıkla meşale alabilir miyim?
Hayır, alamazsın.
Altın buldum ya. Keşke altın bul deseydin.
3 dakika kaldı.
Ne çabuk yok, yok 3 dakika kalmadı.
3 dakika 20 saniye falan.
3 dakika kalmadı.
1 dakika 20 saniye 20.
Yok, yalan söylüyorsun.
İçimden saydım.
Saymadın.
Saydım.
Biraz daha geç gelseydin yaratıcılıkla meşale koyacaktım. Arkadaşlar huzurlu yaptığımı bilmiyor. Hala sayıyor. Ne çabuk sayıyorsun, çabuk sayma. 3 dakikam kaldı. Yalan söylüyorsun, 4 dakikam kaldı.
Yalan söyleme.
Altın bulmakla vakit kaybetmeyeceğim. Elmas bulmaya çalışacağım.
Bak video dışı bakacağım.
Bak bak.
Hatta bakma, yorumlardan söylesinler, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar, yorumlardan yazmayı unutmayın.
Hatta yazmayın. Evet arkadaşlar. Bu hileci mi değil mi göreceğiz.
Yo, ben hileci değilim. Hayatımda hiç hile yapmadım.
Yapmadın.
Evet.
Hadi eskiden bir kanal kurmuştuk ya. Orada beni trollemişti.
Kalan?
Kanal. Eskiden bir kanal kurmuştuk. O da beni trollemişti. Hani hileci değildi.
O trollemek mi hile mi?
Yaratıcılığa girdin. Hem hile hem troll.
Tamam.
Ben oyunu bitirmeye çalışıyorum.
Ve evet, elmas buldum.
Ben oyunu bitirmeye çalışıyorum. Sen gizlice hayatıma girdin ve yaratıcılığa
Dünyana. Elmas buldum.
Ve görevin tamamlandı. Şimdi sonuncu görevlerine gel.
Ve arkadaşlar, part 2'ye bırakıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar.